İşte size bir örnek daha. Ihlamura yapmış olduğumuz kabuğa kalem aşı. Bunların kalemleri aldığımızda açılmıştı. Biz de yine yaptık. Her zamanki gibi. Kalemler uyansa bile 2 yıllık sürgünlerden rahatlıkla kalem alıp aşınızı yapabilirsiniz. Burada sıkıntı arkadaşlar. Bir tane kalemde bak hala açılmıştı ama sonradan kallus oluşmuş. Ama kurumuş. Görüldüğü gibi bunlar bağlansa daha güzel şekil alacaktı. Yani bu ıhlamurda da 2 yıllık sürgünlerden kalem alıp aşı yapılabilir. Gövdesi bayağı bir kalın.